Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kutumda ne var çekiyorum. Burada bu kozalaklar nereden gelmiş? Bunları atıyoruz. Ve biz kutumda ne var videomuza başlıyoruz. İlk defa böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Bahçedeyim. Önümde bir kutu var ve içinde bir sürü şey var. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi anlat bize.
Bu kutuyu ben önceden hazırlamıştım. Küçük oyuncaklar falan var bunda. Bu arada gözüm bir şey çarptı. Selin'in bunu ben bir tane bir gün videomuzdan hatırlayabilirsiniz. Adı Selin. Benim en sevdiğim bebeğim demiştim hatırlarsınız. Anneciğim sen hatırlıyor musun?
Evet, ben hatırlıyorum. Selin, hatta Selena'daki Selin'e benzediği için Selin koymuşsun adını.
Evet. Şimdi Selin'ciğim de burada otursun. Hatta size bir merhaba desin. Merhabalar, ben Selin.
Memnun olduk Selin.
<laughs> Ben de memnun oldum. Gördüğünüz gibi Selin aşırı esnek bir kız. Bakın bacaklarına bakın.
Eteği de çok güzel yalnız.
Evet, eteğini ben dün açtım ama çok güzeldi gerçekten. Şimdi Selin'ciğim de burada otursun, bizi beklesin şurada. Güzel güzel otursun, bizi beklesin. Çünkü ana konumuz Selin değil. Ana konumuz kutumda ne var? Şimdi burada bir tane, bunu da hatırlıyor olabilirsiniz. Çünkü bunu da hatırlarsınız. Minişa'dan almıştık.
Evet, İzmit'teki alışveriş videomuzda.
Ben şurası açılıyordu hatırlarsınız. İçinden toka düştü. Ben bunun için toka koymuştum. Aynalı bir güzel bir tarak bu. Ben bunu kullanırım diye düşündüm. O yüzden aldım. Şöyle şimdi tokayı içine koydum. Kenara koyabiliriz. Hatta Selin'in saçını tarayalım. Gelin. Yani Selin'in saçını da bile kullanabilirim. Şöyle koydum. Burada bir tane bu arada bu buraya nereden gelmiş benim en ufak bir fikrim dahi yok. Bu bir böyle defterlere asılan isim yazmak için olan şeylerden.
Evet, okul etiketi.
Okul etiketi, aynen.
Okul etiketi.
Okul etiketi. Bunu rastgele koymuşum herhalde buraya. Çünkü bu benim burada olduğunu bildiğim bir şey değil. Okul etiketi. Bu bizim ana konumuz değil. Sonra evet, çok tatlı. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bunlar üçlü orkestram benim. Orkestram.
Evet.
<laughs> Bunların açılımı yok arkadaşlar.
Möcük.
Çünkü biz bunları annemin bana bir sözü vardı. O zaman almıştık.
Evet. Markete gittiğimizde almıştık hatta.
Marketten almıştık. Çok tatlı 3 tane şöyle plastik.
Tam banyo oyuncağı Nisoş.
Evet, tam banyoda ben bunları kullanırım diye almıştım. Üçlü orkestra, at, kurbağa ve tavşan kutusu.
Evet. Bu arada etiket uçtu.
Etiket uçtu. Biz onu giderken alırız. Evet şimdi. Neye geçsem çok güzel şeyler var. Hemen şuna devam etmek istiyorum. Bu bir yapıştırıcı arkadaşlar. Bu benim masamda duruyordu. Buraya düşmüş. Bunu ben buraya koyayım.
Bu bir silgi. Aynı zamanda da kalem tıraş. Ben bunu çok kullanıyordum okula giderken.
Sincap mı? Tavşan mı?
Tavşan.
Tavşan.
Ben bunu okula gidebildiğim zamanlarda, şu anda online gidiyorum. Okula gittiğim zaman çok kullanıyordum. Tatlış tavşan silgisi.
Çok şeker zaten.
Bunu aslında oyuncak olarak da kullanabiliriz şöyle. Miniş gibi. Anneciğim göster.
Evet.
Böyle kulaklarından tutarak miniş gibi de kullanabiliriz. Bunu da hemen şöyle koyalım. Ay çok güzel şeyler var. Hangisiyle devam etsem? Buldum. Burada bir sıkışı kalem var. Burasını ben parçalamışım. Burada güzel bir sıkışı kalem var. Şöyle. Bu arada bu tükenmez kalem.
Evet, çok güzel o kalem.
Bu arada ucunda da şey var. Ben onu çıkartmadım çünkü kaybolmasını istemiyorum. Hemen şöyle.
Açma kapama değil mi? Plastik şey.
Bu squishy kalem. Bunun da açılımı demeyeyim de yani. Bunu da bir videoda göstermiştim. Bir kutu açılımında yine.
Evet. Hediye gelmişti çünkü.
Videosu var. İzleyebilirsiniz. Evet. Şimdi başka başka efendime söyleyeyim. Kalem var. Kalem. İki tane şöyle küçük kalem. Bir tanesi pembe süslü kalem. Ben bu kalemleri çok kullanıyorum. Bir tane de şöyle içecekli içecekli bir kalem. Patates kızartması da varmış. Şöyle konuşamadım. Evet. Bu kalemlerimiz de burada dursun. Bir şeyler oldu orada. Ay yengecim parçalanmış. Ay dur dur. Bunu göstermeyecektim. Patlıcan kalemler.
En sevdiğim.
Hatırlarsanız ben bunları yine şu sıkıcı kalemle birlikte göstermiştim. Bunlar böyle patlıcan kalemler. Hatta bir tanesini açıp göstereyim. Neon renkliler. Bakın şu şekilde. Patlıcan kalemler arkadaşlar. Hemen bunları da çantasına koyuyorum. Kaybolmasınlar. Çünkü kaybolmalarını hiç istemiyorum. Cümle kuramadım.
Olsun, biz seni aldık Nisoş.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunları ben kapatamadım. Bunlar böyle dursun kenarda. Sonra efendime söyleyeyim başka başka. Her yer daldı. Burada böyle bir bana dedemlerin aldığı bir böyle defter bu.
Defter, Tinkerbell'li.
Ben Tinkerbell'i sevmiyorum. Konuşamıyorum. Tinkerbell diyemiyorum.
Kimi sevmiyorsun?
Tinkerbell. Tinkerbell. Tinkerbell diyemiyorum Tinkerbell.
Tinkerbell.
Ama ben bu kızı çok seviyorum. Bu Tinkerbell'in arkadaşı arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel.
Mavili mavişli bir kızımız. Bakın şurada da var resmi. Hemen bu defteri buraya koyalım. Bu defter çok kullanışlı. Ben bunu bir kere yazmıştım hatta. Sonra Burada yine şunun takımı olan kalemler var. Şunlar şöyle dörtlü.
Hı hı.
Burada dondurma var. Burada içecekler var dediğim gibi. Burada hamburgerler var. Burada da ketçap mı? Patates mi? Ketçap mı patates mi? Ketçap, patates karışık şeyler var.
Ketçaplı patates. Güzel olur.
Yani evet. Ben pek sevmem ama annem sever. Ay bunu göstermeyecektim, en son gösterecektim. Bu arada koptu. Durun, onu takmalıyız. Ne çaktırmayın. Aa, hayır. Silgilerim dağılmış. Hadi madem elime aldım bunu göstereyim.
Hadi biz de bakalım.
Durun şunları yerleştireyim kardeşler. Ay ters yapmışım.
Şuraya kutuya gizlice bakalım arkadaşlar. Kutunun içinde neler var.
Durun. Kutunun içine bakmayın, orada daha çok güzel şeylerim var.
Baktık. Gizlice baktık azıcık.
Hayır bakamazsınız, kabul etmiyorum. Bu nereden gelmiş ki? Tövbe tövbe. Evet. Evet, bunu da buraya. Ve bunu da bu arada ters yapmışım. Harikayım, mükemmel. Evet. Uç kağıt uç, özgürlüğe uç. Annemin yanına geldi. Bunu da yine bir videomda göstermiştim arkadaşlar. Ama açmaya kıyamamıştım. Ben sonra bunları açtım. Hala burada muhafaza ediyorum. Hiç kullanmadım. Ama şu köpeği bir kere kullandım oyuncak olarak. Böyle bunlar tatlı silgiler. Hatta bir tanesini göstereyim. Gördünüz zaten. Şöyle ananas. Şöyle bir tane de köpüş var. Ben bunun içini çıkartmıştım, sonradan taktım. Bunlar da evet.
Çok tatlı bunlar. Bunları da oyuncak olarak kullanabilirsin.
Evet, onları oyuncak olarak kullandım zaten ben bir kere. Söyledim ama annem duymamış. Evet efendime.
Biraz başıma güneş geçti de. <laughs> Duymamış olabilirim.
<laughs> Anne.
Gözüme de güneş girdi. <laughs>
Bir tane burada küçük minişlerin gemisi var. Şöyle bunlar minik minişlerin gemisiydi.
Çok güzel yelkenli.
Yelkenli. Hatta içine burada bir tane küçük minişimiz vardı. Şöyle yolculuk ediyorlar. Şeyimiz düştü, yelkenlimiz. Bunu takalım. Minişimiz yolculuk etti bu arada.
İyi gezmeler sana küçük miniş.
Evet, bu arada hazır minişlerden bahsetmişken ben minişlerimi de göstereyim. Ay, üçüncümüz nerede? Ay pardon, dördüncümüz. Dördüncümüz nerede? Nereye kaçtı? Buldum. Bunlar benim en sevdiğim minik minişlerin.
Bakalım.
Göstereyim. Bir tane inek. Ben inekleri çok seviyorum. Bu yüzden bir tane şöyle tatlış inek.
Bir tane şöyle düştü. Bir tane böyle tırtıl miniş.
Kelebek olacak büyüyünce.
Bir tane şöyle foforo gibi, foforo demeye bayıldığım köpek miniş. Şöyle çok tüyleri var. Bir tane de şeker serisinden çıkan minişlerin küçük bir kediciği var. Şeker serisi demişken yine minişlerden gidelim. Bakın bu şeker serisinden yine benim en sevdiğim büyük minişlerden. Bu da benim yine en sevdiğim kedi miniş. Çok tatlı. Ben buna lady demeyi çok seviyorum. Ben bunu lady demeyi çok seviyorum. Bakın şöyle. Üzerinde de kar var. Kar serisinden. Düştü. Sonra burada boyalarımız var. Taş boyamak için falan. Artık birazcık hızlanıyorum. Fark ettiyseniz. Çıkaramadım. <laughs> Çıkaramadım. <laughs> Çıkaramadım arkadaşlar. Evet, onları sarmayın siz. Bir tane burada yeşil böyle tırtıklı tırtıklı kesen bir makas. Bir tane şöyle sarı dalgalı kesen makasımız var. Bir tane üçgen kesen makasımız şöyle. Ama bunlar plastik arkadaşlar. Gerçek makas değil.
Evet.
Bir tane de şöyle yuvarlaklı yuvarlaklı kesen bir makas. Hatta ben bunu ucunu da şöyle. Bakın. Bu şekilde bir makas. Sonra efendime söyleyeyim başka başka benim yine videoda olan bir büyüteç.
Aa evet, kuş. <laughs> Hızlandım bakıyorum Nisan.
Evet, hızlanıyorum arkadaşlar yavaş yavaş.
Çünkü video bayağı uzun oldu.
Bayağı uzun oldu arkadaşlar.
<laughs>
İnşallah sıkılıp gitmemişsinizdir. Hızlı azlı artık. Bir tane şöyle küçük köpek miniş. Bir tane şöyle küçük fare. Miniş dedim.
Evet.
Neyse. Bir tane şöyle küçük bir böyle dönebilen.
Olsun, biz andık seni. Bunlar sanırım yumurtadan çıkanlar.
Şey adını unuttum.
Kinder'den.
Kinder Joy.
Evet.
Ondan çıkan böyle bir kız. Yengeç yine Kinder Joy'dan çıkan. Bir yunus. Bir papağan yani ben.
Evet. Geveze bir papağan.
Geveze kuş.
<laughs> Geveze kuş.
Sonra burada iki tane bu balık tutan keşifçi kız diyeyim buna.
Evet.
Bu da deniz altında yüzen kız. Bu aslan ve yavrusu bunun ağzında. Taktım. Takamadım ama taktım sayılır. Taktım. Burada bir tane aslan. Bu da yavrusu.
Sonra bir tane burada yine Kinder Joy'dan çıkan anne kız. Ve Kinder Joy'dan son oyuncaklarımız artık. Anneme <laughs> fenalık geldi.
Evet, başıma güneş geçti arkadaşlar Nisan'ın <laughs> videosunu çekerken.
Bir tane şurada kız.
Evet.
Bir tane de şurada döndürünce şurada şekil.
O yüzden bu videoyu çok beğenin ve çok yorum yapın arkadaşlar.
Şekiller çıkar şurada şöyle bir denizaltı kızı. Denizaltı kızı ne demekse. Bu arada şu yanlış kızı aldım. Neyse işte. Buldum. Şu kızın aksesuarları düştü. Şu kızın aksesuarları bunlar. Evet. Kutum bomboş. Kutum boşaldı. Bu arada arkadaşlar şunları çıkaramadım. Yapışmış.
Olsun.
Bu yüzden onları almadım ama. Selin'cim, eşyalarımızı beğendim mi? Beğendim.
Ben de çok beğendim.
Mesela durun. Son şöyle bitirelim. Sonu. Dah dıgıdık tık dah dıgıdık tık dah dıgıdık tık tık tık. Dah dıgıdık tık dah dıgıdık tık. Görüşürüz dık dıgıdıklarım.